Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Jeremy Boga ile alakalı önemli bir gelişme var biliyorsunuz. Bir önceki videomuzda transferin askıya alındığını söylemiştik. Nice'ten de bir karar geldi ve burada da bunun etkili bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Burada tabii Jeremy Boga ile alakalı olumsuz bir haber geldi. İbre nereye döndü? Burada Trabzonspor takımımız şu anki görüntüde transfer yapması çok zor gibi gözüküyor ve bu güveni de asla vermiyor. Burada ben de sizin aynı düşüncede, mesajlarınıza baktığımda ya transfer gelmeyecek abi, <laughs> kendini yorma diyen arkadaşlarımız var. Gerçekten hani o görüntüyü verdiğini görüyorum. Ben de onu seziyorum ama şimdi Jeremy Boga ile alakalı bir değerlendirme yapacağım. Burada da yorumlarınızı bekliyorum. Uğurcan Çakır konusu var biliyorsunuz. Monaco'ya tatile gitti eşiyle beraber. Orada bir paylaşım yaptı. Tabii doğal olarak da Uğurcan Çakır'ın Monaco'ya gitmesi. Aa, acaba Monaco'da ne iş var bu adamın? Transfer olan bir ülkenin ülkeye, şehre gitmesi, yani bir yere gitmesi tabii ki de dikkat çekti. Şimdi ben de şimdi bakıyorum, şimdi bakın arkadaşlar. Bazen her yazılana güvenmemeniz gerekiyor. Her söylenene de güvenmemeniz gerekiyor. Uğurcan Çakır için şöyle bir söylemde de bulunulmuştu. Bir Trabzonspor takımı sözleşme önerdi. Uğurcan Çakır ben burada artık oynamak istemiyorum, gitmek istiyorum diye böyle haber de yapmışlardı. Şimdi oyuncuyu, kaptanımızı seven de var, sevmeyen de var. Ve burada Uğurcan Çakır'ın bu Monaco tatilinden de bir şeyler çıkartmaya çalışanlar var. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ben de tabii ki de boş durmadım. Bizzat kendim birinci ağız öğrenmeye çalıştım. Burada Uğurcan Çakır'la alakalı da şimdi önemli bir detay vereceğim şimdi sizlere. Öncelikle videomuzu beğenmenizi istiyorum. Sonra da bizi takip etmenizi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Gene Trabzonspor takımımızı en doğru şekilde, en net şekilde, beklentisiz bir şekilde sizlere değerli Trabzonsporlu kardeşlerim aktarmaya çalışacağım. Bütün bu detayları konuşacağız. Şimdi Uğurcan Çakır konusuyla başlayalım. Tabii ben de elimden geldiğince hem kulüp tarafına bakıyorum hem diğer cepheye bakmaya çalışıyorum. Uğurcan Çakır'ın Monaco'ya tamamen tatile gittiğini, eğer bir görüşme <laughs> gerçekleştiyse de bunu kesinlikle böyle iddia varsa da bunu kesinlikle yalanladığını, oyuncunun asla biriyle görüşmediğini, Monaco takımıyla zaten bir şu an ilginin olmadığını, Uğurcan Çakır kaptan Monaco'yla zaten daha önce çekmiş olduğu bir video vardı. Hatta Volkan Demirel'in eşi gelmişti Trabzon'a. Ben en çok Monaco'da zaman geçirmeyi seviyorum dedi. Ben de benim için de bazı ülkeler var. Ben de gidip sürekli aynı yerde zaman geçirmeyi seviyorum. Bu tamamen bir tesadüftür. Keşke gittin paylaşmasaydın diyenler olabilir. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz yazanlar olmuş ama Böyle bir durumu olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Bana söylerler arkadaşlar. Ben teyitli bir bilgi alırım. Hani ya sana mı söyleyecek adam görüşmeye gittiğini diyenler olabilir. Evet, bana söylerler. Ben o dönemde de birçok şey öğrenmiştim. Sizlere birçok bilgiyi de en doğru şekilde vermiştim. Burada birileriyle hareket ederek sizlerin önüne atıldığında oyuncunun hayır arkadaşlar böyle bir şey yok dedim. Hatta hatırlarsanız başkan da söyledi. Uğurcan Çakır cephesiyle de konuştuğumu söylemek istiyorum. Asla bir görüşme, Monaco takımıyla bir temas kesinlikle yoktur. Bu da teyitli bir bilgi olarak sizlere söylüyorum. Kaptanınıza sahip çıkın. 3-5 tane adamın böyle yalandan yere ortaya attıkları kaptanı sizin önünüze atmasına izin vermeyin. Zaten takımımız bakın başkan konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Başkanı sevmeyen çok adam var. Başarısızlığını ben de kabul ediyorum ama benim eleştirim başkan gitsin diye değil. Benim eleştirim işlerini doğru yapsınlar. İşlerini artık çözsünler. Bu transferde, bu para konularında artık daha güzel doğru şeyler yapsınlar diye ben eleştiriyorum. Yoksa benim kulübün içerisini karışsın, aman ben Ertuğrul Doğan başkan var. Ben kulüpten bir görev göremiyorum. Kimse bana forma vermiyor. Kimse bana kombineyi uzatmıyor. Aman o gelmesin, aman Mehmet gelirse ben kulübe girerim. Kral gibi bütün bilgiler alırım. Düşüncesinde olan bir kardeşiniz olmadığım için, bu rahatsızlığı da verdiğim için zaten dinozorların da paçamızdan kopmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu tekrardan söylüyorum. Oyuna gelmeyin. Kulüp içindeki bazı şeyler. Şimdi transfere gelelim. Transferde evet Ertuğrul Doğan başarısız. Fatih Tekke de burada şöyle de bir durum var şu anda. Ya Fatih Tekke de hata yapmadı mı? Bir teknik direktör açıkladığında diğer takımlarda bunu görünce fiyat artışına gitmez mi? Ya Boga'yı zaten 7/24 herkes konuşuyor arkadaşlar. 7/24 bu Boga piyasaya düştü. Kim düşürdü? Kulüp içerisinden gelen bilgiler. Kimse kulüpten dışarıya çıkmadan bu bilgileri öğrenemez. Birileri bu bilgilerin dışarı çıkmasını istiyor. Belki de zaman geçiriyorlar. Belki de zaman kazanıyorlar. Teklif edildi, ikinci teklif yapıldı, üçüncü teklif yapıldı. Bir ay önce Boga kulübüne rest çekmedi mi diyen arkadaşlarımız var. Böyle bir detay da vardı. Boga rest çekti, Trabzonspor'a gitmek istiyor dendi. Ben tabii ki de bu süreç içerisinde bir araştırma yaptım. Fransa'da çok önemli bir gazetecinin bir haberini çevirme yaptım. Ne demiş acaba dedim. Bayağı da takipçisi var arkadaşlar. Adamın yazdığı cümle şu. Trabzonspor, şimdi Boga ile alakalı gelişme var şimdi, haber var, onu da konuşacağım. Trabzonspor takımımızın teklifinin reddedilmesini eleştirmiş. Boga gibi bir oyuncuya demiş. 12 milyon euroluk bir teklif yapıldığının bir iddiası var demiş. Bakın bonuslarla beraber 12 milyon. Boga'ya böyle bir para bulma şansı Nice'in bir daha asla olmaz. Bu fiyat çok iyi bir fiyat. Neden geri çevrildi diye bir sitemde bulunmuş. Boga'yı satabilecekleri maksimum paranın da 8 milyon euro olduğunu yazmış bir gazeteci. Aslında biz Boga'ya değerinden fazla para veriyoruz arkadaşlar. Bunu net söyleyeyim. Bak net söyleyeyim ama çok istediğimiz için, oyun planlamasında olduğu için biz Boga'ya bu parayı verdik. Şimdi Nice takımında şöyle bir haber var.
Kulübün de kalması netleşti. Yapılan görüşmelerde oyuncuyla beraber görüşmüşler. Alacağı yıllık ücreti artış yaparak Boga'yı devam ettirtme kararı aldılar diye bir haber var. Şimdi bu da tabii ki de tamamen rafa kaldırılır. Boga şu an isteksiz. Boga gelmek istemiyor. Boga'nın maaşına artış yapıldı. Bir haberde de Trabzonspor takımımızın Boga'ya 3 milyon euroluk bir maaş teklifinde bulunduğunu ve bu parayı da bu şekilde yaptığını söylememize fayda var. Jeremy Boga aslında kararını vereli herhalde bir 10 gün oldu. Ama biz burada oyalandık. Burada zaman kaybettik. Bu zamanı niye kaybettik? Bakın ben duyduğumu, gördüğümü, işittiğimi sizlerle paylaşıyorum. Ben sizin kardeşinizim. Bizim kanalımız haber niteliği taşısın, başka bir şey olsun derdinde değil. Bizim derdimiz Trabzonspor takımı. Benim ağzımdan kulübümle alakalı, başkanımla alakalı kulübü karıştırabilecek diğerleri gibi, başkaları gibi, işte yazanlar gibi, çizenler gibi olmaz arkadaşlar. Biz gene Trabzonspor takımımızı gene menfaatleri için konuşabileceklerimizi sizlere en doğru şekilde dediğimin önemli sebeplerinden bir tanesi bu. En net şekilde de aktarabilmektir. Her zaman da bunu söylüyorum. Biz burada maalesef böyle bir durumla karşılaştık. Geldiğimiz noktada iki tane alternatif var deniliyor. Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Yaparsanız sevinirim. Bir tarafta El Şarabi var, bir tarafta Anthony Martial var. Anthony Martial'in menajeriyle temas kurulmuştu. El Şarabi zaten hazır bekleniyor. Bu El Şarabi transferi alakalı ilk defa burada kanalımda ben verdim bu ismi. Dedim ki El Şarabi'nin yaşı 32 ama alınması kolay olacak. Oradan çıkacak. El Şarabi kulübüne teklifte bulundu. Ben dedi maaşımdan düşeyim burada kalayım dedi. Kulübü bunu gene kabul etmedi. Kardeşim sen git dediler. El Şarabi'nin de 1,5 milyon euro gibi bir rakama Trabzonspor takımımızın alabileceği söyleniyor. Burada da böyle bir durumumuz var. El Şarabi konusunda da böyle bir gelişme yaşanabilir. Hani kulübümüz 32 yaşında bu oyuncu getirirse şunu söyleyebilirsiniz. Ya abi gözünü seveyim, 32 yaşında ne işi var burada? Zaten Nwakaeme'den, Visca'dan yaşlı diye kurtulacağız. Ya bir de 32 yaşında bir adamın ne işi var? Geçen sene fena bir sezon geçirmedi El Şarabi. Kendini ispatlamış bir oyuncu. Ben aslında bunu daha önce sizinle konuştum. Trezeguet'i gönderip de El Şarabi'yi niye alıyorum ben arkadaşlar ya? Ben Trezeguet gibi dinamik bir adam. Evet saç baş yoldurdu, kızdırdı, sinirlendik, öfkelendik ama bu konuda ben de böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama burada da böyle bir durumumuz söz konusu oldu. Ben de elimden geldiğince sizlere en doğru şekilde bu bilgileri aktarayım istedim. Bakın arkadaşlar, artık bazı şeyler tadı kaçtı. Özellikle taraftarlarımızı çok hayal kırıklığına uğrattılar. Burada sezon başında Kocaeli Spor'la oynayacaksın. 4 tane maç var, 3'ü içeride. Şimdi bu maçlara iyi girmen lazım. Şimdi Fatih Tekke gerçekten çok sessizliğe büründü. Bunu zaten hepimiz görüyoruz. Fatih Tekke'nin burada beklediği bir tane oyuncu vardı. Orada da gene bir olumsuzluğa dönüldü. B planları, C planları vardır mutlaka ama ben şunu bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Allah için vallahi billahi söylüyorum bakın. Ben Trabzonspor takımımızın transfer yapmayacağını düşünmüyorum hala. Ya yapmayacağını, yapacak yani arkadaşlar. Yapmaz abi, %100 yapmaz. Kendini yorma, gerek yok. Tüketme kendini diyenler oluyor. Ben arkadaşlar benim bu kadar duyduğum, konuştuğum kişiler bu kadar insanlar yalan söyleyeceğine ben bu kadarına inanmıyorum. Tamam görüştük, bitirecek dedi. Olmadı diyelim. Oyuncular karaktersizdi. Menajeri şöyledi. Birisi arada işimizi bozdu. Bir menajer giriyor devreye, onunla çalışmadık diye piyasayı bozuyor diyelim. Ama arkadaşlar dünyada birçok oyuncu var. Hiç mi bitirebileceğimiz bir oyuncu yok? Hiç mi bir imza atamayacağız? Ben gene söylüyorum. Ben inanıyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımız transfer yapacak. Allah'ın izniyle 8 numarayı da getirecek. Bana ya abi gözünü seveyim hala iyi niyetlisin şöyle deme diyenler oluyor. Ama arkadaşlar ben Trabzonspor takımın taraftarıyım. Kulübümüzün çalışmaları eğer bunlar gerçekten yalan dolan değilse söylenenlere bakıldığında yoğun bir çaba var. Ben de elimden geldiğince bu bilgileri öğrenmeye çalışıyorum. Söylenenlere bakıldığında da bu kulüp transfer yapacak arkadaşlar. Ben olumsuz havayı görüyorum. Performans anlamında bu oyuncular neler katabilir? Transfer dönemi bitiyor artık. Lige 10 günden aşağı süre kalmadı. Sezon başlıyor. Bu oyuncular ne zaman adapte olacak? Ne zaman başlayacaklar? Bunları ben de görüyorum ama göreceğiz, bakacağız. Biraz sakin olacağız arkadaşlar. Biraz daha yani beklemekten başka çaremiz yok. Hani ya abi sen ne diyorsun diyenler olabilir ama biraz da sağduyulu olacağız, bakacağız. Bundan sonra zaten geç kalınmış. Ha 2 gün daha geç kalmış, ha 3 gün daha geç kalınmış. Zaten plan ve programda hatalar yapılmış. Şimdilik bunları söyleyebileceğim ama Boga'da böyle bir durum var. Uğurcan Çakır kaptanın günahına girmesin kimse. Oyuncunun teyitli bir şekilde birinci ağız diyorum arkadaşlar. Konuştum, mesajlaştığımı söyleyebilirim. Oyuncuyla alakalı Monaco, Molan falan filan yok abi. Kulüp izin vermiş, oyuncu gitmiş, oyuncu görüşmüş. Eve baktırttılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Bir sürü şey söylediler. O zaman da size en doğru bilgileri vermiştim. Bunu tekrar söylüyorum. Ya oyuncu sana mı söyleyecek? Ben gazeteci değilim. Ben arkadaş abiyim ve ben burada istediğim kişiyle istediğimi konuştuğumda o istediğim bilgiyi de alırım. Burada benim farkım bu. Ben kullanabileceğimi kullanırım, kullanmayacağım. Onlar derse ki abi söyleme, ben hayatta söylemem. Bakın bugüne kadar o kadar çok şey benim karşıma geldi ki bakın vergiyle alakalı bir sıkıntı çıktı. Ben bu vergi olayını millet daha 2 gün önce öğrendi. Ben bunu bir hafta önce öğrendim. Söyledim mi bu kanalda? Söylemedim. WhatsApp konuşmam var benim. Vergilerle alakalı. İçeriden aldığım bilgiler vardı ama bazı problemlerin olduğunu bildiğim halde konuşmadım. Konuşmam. Kimseye de zarar gelsin istemem. Biz zor bir dönemden geçiyorsak keşke kulüpteki yöneticilerimiz daha objektif davranabilselerdi. Bu süreci doğru yönetebilselerdi. Beklenmedik sıkıntılar olduğu için hepinizden özür diliyoruz. Yapamayacağımız hamleler olabilir. Yapacağız dedik ama olmuyor deseler gerçekten gene insanlar biraz daha rahatlayacaklardı ama bugün yarın bugün yarın konusu gerçekten insanların midesini bulandırdı diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok uzatmayacağım.
Arthur Melo transferinde neler yaşanacağını yakından takip ediyorum. Birçok oyuncu gündeme geldi. Eriksen'le bir görüşme gerçekleştirildi. Zor bir hamle olduğunu biliyorum ama ben duyduğumu sizlerle paylaşmakta fayda var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.